Sahilde giderken babam sürüyordu arabayı. Taksici geri geri yaparken bizim araba taksiye biraz sürttü ama çok çok az yani, böyle minimalistik. Ben de dedim ki baba dedim, adama çarptın dedim. Babam da dedi ki yo çarpmadım, ben bir şey duymadım dedi. Çarptın çarptın dedim. Gidiyoruz işte, adam da arkamızdan geldi böyle makas falan attı, önümüze kırdı. Babam dedi ki sen bekle, sen inme dedi. Babam indi, ne oldu evlat falan. Yaşlı kartını oynuyor bir de babam orada. Sikerler. İndim. Dedim ki abicim arabanda bir şey var mı? Böyle ben iner inmez şöyle oldu bu arada. <laughs> İndim böyle. Abicim arabanda bir şey var mı? Yardımcı olabileceğimiz bir şey var mı? Niye bağırıyorsun ki sen? Ha? Niye bağırıyorsun? Babacım bağırma diyor. Babacım bağırma diyorum. Adama diyorum. Babamda da hiç böyle şey yoktur. İroni, mironi, literal falan. Babacım bağırma diyorum adama. Babam da diyor ki ben bağırmıyorum ki. Sana demiyorum baba, ona diyorum diyorum. E niye babacım diyorsun diyor. Hani öyle bir deyim vardır ya, hitabet şekli. Babacım dedim, bana dedin diyor. <laughs> Diyor ki niye öyle dedin şimdi diyor. Şaka yaptım diyorsun. Komik değildi. <laughs> Adam da bize bakıyor böyle. Var mı dedim yardımcı olabileceğimiz bir şey? Yok abi önemli değil, bunu dedi. Cila atarız geçer abi dedi, bir şey yok dedi. Eyvallah kendine iyi bak dedi. Devam ettik ondan sonra.